Şuna bak. Zeytinyağlı yapacağım, mezelik ver dedim, yine yemeklik koymuş. Bir şey.
Senin kavgan fasulyeyle değil Melek. İtiraf et. Hazal'la Aziz gittiğinden beri ne konuşuyorlar diye kuruyorsun kafanda. Yazık.
Arayıp soramıyorum da iyice şüphelenecek yoksa Hazal. Ay öyle bir cendereye düştüm ki ne yapacağımı bilemiyorum hala.
Aziz sağlam insandır. Seni üzecek hiçbir şey yapmaz. Takma kafanı.
İnşallah.
Ne yaptın Melek personel alımını? Gazete ilan verdin mi?
Nereden çıktı şimdi bu hala? Sabah evden çıkarken sordun. Öğlen sordun, şimdi yine soruyorsun. Niye takıldın sen bu mevzuya bu kadar?
E kızım çok ağırdan alıyorsunuz. Hadi vereyim müjdeyi. Dert etmeyin artık. Ben hallettim o meseleyi.
Nasıl hallettin, ne yaptın?
Canım Aziz'le konuştum. Tamamdır.
Ne yaptın, ne yaptın anlamadım.
Anlamayacak bir şey yok. Aziz'le konuştum dedim. O halledecek.
Ah be hala. Ah be hala, tutturdun mu tutturuyorsun, aynı babam gibisin. Niye yaptın böyle bir şey?
Ya yıllarca babalık yapamadı Hazal'a. E bırak da biraz destek olsun. Madem yanında duramıyor, arkasında dursun. Destek olduğunu hissetsin. Ya yazık değil mi o adama da?
Peki Aziz? Sen öyle söyleyince o ne dedi?
Ne diyeceğim? Emrin başım gözüm üstüne dedim.
Aziz, nerede Hazal?
Sahilde biraz konuştuk, sonra ayrıldık. İşi varmış galiba.
Ne işi varmış? Restorana gelecekti o.
Vural'la buluşacaklarmış.
Ne işi varmış Vural'la? Nereden çıktı şimdi bu? Niye getirmedin Aziz?
Seninki de laf yani Melek. Nasıl getirsin adamcağız? Öbürü de öyle böyle kocası.
Ne konuştunuz? Ne sordu sana?
Sen gönlüne yük etme. Duymasın dediğini duymadı, bilmesin dediğini hala bilmiyor.
Sen niye geldin o zaman tekrar?
Emri yerine getirmeye, personeli getir. El deyin el olsun, har deyin nar olsun. Öyle çalışkan, öyle vefalıdır Harranlı.
Hayırlı olsun Melek abla. Gerçekten çok güzelmiş. Yani Aziz abinin dediği kadar var.
Hoş geldin Harranlı, sağ ol.
Hoş bulduk abla.
Bana bak, yalnız söz ver, türkü söylemek yok ha.
Yok usta, tövbe ettim ben.
Ha.
Ne diyorsun abla? İşe başlayayım mı?
Bir şartla.
Ne şartın varsa kabul mü abla?
Maaşını, sigortasını ben ödeyeceğim. Sen hiçbir şeye karışmayacaksın. Anlaştık mı?
Anlaştık. Gör ayrını.
Sana bir teklifim var Aziz Toprak. Hazal'a babası olduğunu söylemeyeceksin. Onun yüzünü bir daha görmeyeceksin. Ömrünün sonuna kadar onun kızın olduğunu unutacaksın. Ben de sana karşılığında Naz'ın nerede olduğunu söyleyeceğim.
Yani bacım için kızımdan vazgeçeyim öyle mi? Bir ciğerim için diğerini söküp atayım ha?
Aynen öyle. Karar senin.
Diyelim ki kabul ettim. Naz'a kavuştuktan sonra senin tepene binip kızımı geri almayacağımı nereden biliyorsun? Ha? Sende hiç akıl yok mu?
Bende akıl var mı bilmiyorum. Ama ne var biliyor musun? Cesaret. Öyle bir şey yaparsan önce Hazal'ı vururum, sonra da gider kendimi vururum. Benim ölümüm seni etkilemez ama kendi kızının ölümüne sebep olmak seni diri diri mezara gömer.
Söyle kafes.
Usta emaneti aldım. Yola çıkıyorum şimdi.
Ben de Meleğin oradan ayrıldım. Yoldayım. Mekanda buluşuruz.
Eyvallah usta, tamam. <laughs> Helal olsun usta. Tek atışta indirdim vallahi.
Yok, tek atışta değil kafes. Yanlışım var. Bin birinci atışta indirdim.
Nasıl yani?
Kırk yıllık avcılık hayatımda bin tane mermi yaktım. İşte bir tanesi de ona denk geldi.
<laughs> Eyvallah.
Avcı ne zaman hataya düşer biliyor musun kafes?
Ne zaman usta?
Avıyla övünmeye başladığı zaman. Avcı zanneder ki avın kaderi avucunda. Sen tetiğe asıldın diye vurulmadı o kuş. Kendi ahmaklığından vuruldu. Hem açıktan uçacaksın hem mermiden kaçacaksın değil mi? Yok öyle şey. İlla ki vurulur düşersin.
Vural Demiroğlu misali ha?
He, aynen öyle. Vural Demiroğlu da o ahmak kuş gibi işte. Sen gelip benim hanemde beni açıktan tehdit edeceksin. kırk yılın avcısı Aziz Toprak'ta karavan atacak değil mi? Yok öyle şey.
<laughs> Olur mu hiç öyle şey usta? Ee usta, ne zaman harekete geçiyoruz?
İlk fırsatta kafes.
Kenan'a anlatacak mısın planımızı?
Yok. Şimdilik bir şey söylemeyeceğim. Ama yapıp ettikten sonra kardeşimizle paylaşırız neyi neden yaptığımızı.
Peki Melek Hanım?
Gönlümüzde yatandan alnımıza yazılanı saklayamayız Kafes. Yapacaklarımızı Meleğe anlatmayacağım ama icazet almam gerekiyor. Ne de olsa bu yaptıklarımızın ucu Kenan'a da Meleğe de dokunacak. Zamanı gelince anlatırız.
İyi de Hazal ne diyecek sence bu işe?
İşte orası meçhul. Her şeyi hesaplıyorum da bir tek Hazal'ın ne tepki vereceğini bilemiyorum Kafes. Öyle ya da böyle onun iyiliği için bunları yaptığımızı anlayacak. Bakacağız. Yaşayacağız, göreceğiz.
İyi o zaman. Ben hazırlıkları yapacağım, senden talimat bekleyeceğim usta.
Aynen öyle. Bir dakika sonra hareket edecekmiş gibi davran. Her an düğmeye basabiliriz.
Eyvallah.
Defne işi tamam abi. Anlaştık.
İyi. Toplantıda bizden yana oy kullanacak yani.
Sadece bu toplantıda değil. Bundan sonra her zaman, her konuda bizim yanımızda olacak.
Hı hı. Garibim Sinan. Kim bilir ne yaptı da kızdırdı karıcığını.
İstiyorsan onu da öğreniriz abi.
Gerek yok. İşimizi görsün yeter. Şimdi Vural Defne'nin bizim yanımızda olduğunu anlayınca üstüne gidecek. Defne de köşeye sıkışıp öfkelenince Vural'a neyle şantaj yaptığını ortaya dökecek.
Naz'la ilgili bir şeyler biliyor olabilir mi sence abi? Yani Vural'ın bu kadar elini kolunu bağlayabilecek daha büyük bir mesele yok çünkü.
İnşallah.
Peki abi bir şey soracağım sana. Sen hiç Naz'ın arkadaşlarıyla konuştun mu? Onlar ne diyorlar bu duruma?
Yok, bacımın öyle çok fazla dostu arkadaşı yoktu. Bir şey vardı, e, Jale diye bir kız. Onunla da o herif yüzünden bitirdi dostluğunu. Epeydir görmüyorum, ortalarda yok. Ne oldu, niye sordun?
Yok hiç, sadece merak ettim.